Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi üç Temmuz Cuma günündeyiz. Haftanın son günündeyiz. Bayramın da son günündeyiz. Ne gibi astrolojik etkiler var? Hemen üstünden geçelim. Bir kere Ay tüm gün e, Oğlak Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor olacak arkadaşlar. Ay Oğlak Burcu'nda kendini çok da iyi ifade edemez demiştik. Çünkü hani Oğlak Burcu duygusal bir burç değil. Ay ise bizim duygularımızı kontrol eden gezegen. Ay Oğlak Burcu'ndayken e, düşük zararlı olduğu pozisyonda duygusal anlamda kendimizi ifade etmemiz biraz zor oluyor. Daha çok iş, kariyer gündemleri, üstlendiğimiz sorumluluklar neyse onların üstesinden gelmeyle ilgili çabalamak, sorumluluk, disiplin bilinciyle hareket etme olgusu biraz daha ağır basıyor. Dolayısıyla Cuma günü biraz bu etkilerin ön planda olacağını söylemekte fayda var. Perşembeyi Cuma'ya bağlayan gece yarısından sonra saat bir buçuk sularında Ayın Uranüs'le pozitif yönlü bir etkileşimi var. Uranüs de Boğa burcunda, işte Oğlak burcu toprak, Boğa burcu toprak elementi. Dolayısıyla toprak elementleri arasındaki destekleyici etki burada duygusal anlamda belki parasal, finansal konulara duyduğumuz ihtiyaç yönünde bize beklediğimiz, istediğimiz, arzu ettiğimiz güzel haberleri veya yüzümüzü güldürecek bir haberleri getirebilir diye yorumlayabiliriz. Diğer taraftan sabah saat on bir sularında Ayın Merkür'le karşıt pozisyonda olduğunu görüyorum. Merkür Yengeç Burcu'nda, yani daha işte içten, daha duygusal, daha samimi e, ifadeler kullanmamızı yönünde bizi telkin ederken Ayın karşıt pozisyonda bulunuyor olması burada kendi kendimizi kontrol etme çabasını veya burada söylemlerimizi yaparken karşımızdakilere tam olarak duygularımızı ifade edemediğimiz için yanlış anlaşılmaları, bir takım fikir ayrılıklarını, belki ufak tefek tartışmaları e, gündeme getirebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Öğleden sonra saat on beş otuz sularında ise Ay ile Neptün arasındaki pozitif etkileşim devrede. Bu nispeten duygusal anlamda kendimizi biraz daha huzurlu hissedeceğimiz bir ortam sunabilir. Hayalini kurmuş olduğumuz şeyleri gerçekleştirebilmek veya fedakarca yaklaştığımız konularda arzu ettiğimiz, beklediğimiz sonuçları elde edebilmek konusunda destekleyici bir etki olduğunu söyleyebilirim. Akşam on dokuz otuz sularında ise Ay Plüton'la kavuşum gerçekleştiriyor. Bu biraz güçlü bir etki, sert bir etki arkadaşlar. Fikir ve düşüncelerimizi karşımızdakilere zorla kabul ettirme yönünde bir etki açığa çıkabilir. Duygusal anlamda biraz hırslı olabiliriz. Kendimizi kontrol etmemiz zor olabilir burada. Ee, ve hani söylemlerimiz biraz sert sert gelebilir. Ee, özellikle otorite pozisyonunda olanlarla, aile büyükleriyle diyaloglarımıza dikkat etmemizde bence fayda var. Ee, bunu kendi lehimize kullanabilme şansımız da var. Ama burada dediğim gibi aceleci, inatçı davranmak yerine biraz daha yapıcı olmayı tercih etmemiz gerekiyor. Kısaca bu şekilde arkadaşlar Cuma günü. Umuyorum güzel bir gün geçirirsiniz. Kanalımıza abone olmadıysanız buyurun olun. Bu sayede gökyüzü etkileşimlerinden siz de öncesinde haberdar olma fırsatını yakalamış olursunuz. Her şeyin arzu ettiğiniz şekilde gerçekleşmesini diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.